Kıymetli izleyicilerimiz, yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda Vitamin Gübre firmasının bölge satış ve pazarlama sorumlusu Turgut Bilgen bulunuyor. Turgut Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum Kübra Hanım. Çok teşekkür ediyoruz.
Turgut Bey, Kayseri'deyiz bugün, Panfest'teyiz. Festivaldeki gözlemleriniz nelerdir?
PANFEST ke-, e, geniş kapsamlı ve birçok firmanın katılımıyla ilk defa yapılıyor. Yoğun bir çiftçi ve e, ziyaretçi katılımı mevcut şu anda da gördüğünüz şekilde. Kayseri Şeker yöneticilerine ve çalışanlarına böyle bir organizasyon yaptıkları için çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bize davet ettiğiniz için teşekkür, tekrardan teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Peki e, Turgut Bey, vitamin gübre olarak sizler pancar üretiminde doğru gübreleme tekniklerinin verimliliğini artırma üzerindeki etkilerinin hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi biz vitamin gübre olarak Türk tarımında önemli bir N P K üreticisiyiz. Osmaniye Organize Sanayi Tesisimizde yıllık dört yüz bin ton, Erzin tesisimizde yıllık iki yüz bin ton, ayrıca yeni faaliyete başlattığımız Türkiye'nin en büyük yıllık iki yüz bin ton kapasiteli granül amonyum sülfat tesislerine sahibiz. Şeker pancarı tarımında en önemli hususlardan bir tanesi içeriğin doğru olması ve zamanında hızlı tevzi edilmesidir. Çünkü pancar çiftçimiz gübresini ekiliş yapacağı zaman e, direktmen araziye sevk edilmesini istiyor. Yani gübremi alayım direkt tarlaya, tarlada kullanmaya başlayayım diyerekten istiyor. Biz hem devlet şeker fabrikaları, hem özel şeker fabrikaları, hem de diğer sözleşmeli ekiliş yapan ve yaptıran, e, sanayi firmalarında geniş kapsa-, e, geniş kapsamlı çalışmaktayız ve bu firmaların gübrelerini zamanında tevzi edilmesi konusunda uzman firmayız. Şeker pancarı tarımında kendi üretimimiz olan tabandan Power on üç yirmi dört on iki kükürtlü ve çinkolu gübremizi üstten, e, damlama veya yağmurlamadan yüzde yirmi beş kükürtlü üre amonyum sülfat formunda ultra nitro kristal gübremizi, en son kapanışta da yine aynı kristal formda yüzde yüz suda çözünür formda, e, N P K potas dediğimiz beş beş kırk beş potasyumlu gübremizi te-, tavsiye ediyor ve çiftçilerimize bunları kullandırtıyoruz. Çiftçilerimizden bize gelen geri dönüş bildirimlerinde yapmış oldukları şahitli üretimlerde birim alanda gübrelerimizi kullan-, kullandıkları yerlerde, e, tonajın ve şeker pancarının şeker içeriğinin art-, arttığını bildirdiler. Ve bu, ve de bizi, e, bu düşünceleri ve bu görüşleri, geri bildirimleri gerçekten çok mutlu etti. Hı hı. Aynı şekilde. Derdimiz zaten Türk takım tarımına ne kadar çok Destek verebilir ve tarımda birim alandaki e, tonajın ne kadar çok arttırılabilmesine yardımcı olabiliriz. Bu yönde e, çalışmalara sahibiz. Ve diyoruz ki vitamin gübre farklı beslesinler, fark atsınlar. Her daim sloganımız da bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz sizlere Turgut Bey. Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey varsa alabiliriz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Sizlere çalışmalarınızda başarılar dileriz.
Çok teşekkür ediyorum.
Kıymetli izleyicilerimiz, yayınımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Cimri Tilki'den kaçırılmayacak fırsatlar. Melasti fındık patoz makinesi.